Sizlerle birlikte muhteşem bir videoyla CaseHug'la birlikteyiz. CASEHUG benim yeni katıldığım bir site ama umarım hepiniz bana destek çıkarsınız. Ve ilk önce size... Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim ortaklık kodum Souls. Souls kodunu kullanarak %20 bonusunuzu alıp 1 dolarlık site bakiyesinde başlayabilirsiniz. Bugün sizlerle yeni sandıklar gelmiş. Onları denemek istiyorum. İlk önce bir hızlı farm atacağım. Birlikte atabildiğim kadar. Bugün bol bol aslında Royal istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi bu sitenin en güzel olaylarından biri Royal'lar. Şöyle hızlıca bir bakacağım. Yani Nightmare'ler falan hoş duruyor. 1 dolarlık kasaya göre. Şöyle başlayalım hızlıca. Siteye yeni animasyon falan getirmişler. O yüzden animasyonlar dehşet sıkıntı ama bakalım. Bir Royal'le başlarsak çok güzel olur. Güzel, güzel, güzel. 5.39. Çok iyi. Again, again. Ama dediğim gibi Royal'leri görmek bizi daha çok mutlu edecek. Royal'leri görüyoruz ama. Okey, okey. Burası biraz düşürdü. Tamam, let's go. Ve arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bana destek çıkmak istiyorsanız Souls kodumu kullanıp videoyu beğenirseniz sevinirim. Ama burası çok kötü. Bir Royal vurup ayrılmak istiyorum ama Royal'i görmek istiyorum en azından. Geldi galiba. Çok kastı bu sefer çünkü. Ama sen böyle yaparsan biz batarız. Düşük bir ticket vurmam lazım. O ticket'ı vuramayacaksam. Son defa açıyorum arkadaşlar. Yoksa bilemedim. Ama bir Royal istiyorum aslında. Çok iyi, çok iyi. Hadi baby. Baby ben tamam 5 verdim ya. Bir defa daha last one. Belki Royal artı Royal. Hadi baby. Son bir kez daha atacağım çünkü kasa yine tekrar etti. Hadi baby. Royal artı Royal. Keşke etmeseydik. Şimdi aslında buradan istediğimi alamadım. Ama şöyle şu etkinliğimize katılayım. Okey, şurada klasik yine bir etkinlik kısmı yapmışlar. Arkadaşlar bu iki buçukluktan üçer üçer açmayı düşünüyorum. Çünkü bakiye bildiğiniz gibi gidiyor. Yani Royal olsa Royal güzel kazandırıyor. Ama bakalım. İnşallah vururuz. Bir Asimov. Asimov çok tatlı olur. Bir Asimov çok tatlı olur. 7,5 verip 3,5 aldık. Cidden bugün şansımız yok galiba.
Hani yeni sandıklara şans vermek istiyorum her zaman ama böyle olunca insan cidden üzülüyor. 60'a kadar düşmeyi düşünüyorum ama inşallah düşmeyiz, bir royal vururuz. Ya da düşük bir şans. Yani last one diyerek açacağım. Çünkü bakiye cidden gereksiz düştü, 30 dolar. 62 küsür, son bir defa daha 7,5 vereceğim çünkü. Bugün site bana vermeyecek mi? Yani şansımız hiç mi yok? Son bir kez. 50 dolar last diyeceğim. Okey, bugün site vermek istemiyor ama ben zorluyorum sanki. Ben sanki zorluyorum. Hadi abi. Royal. O geldi abi yani. Hadi be. Okey, bu AUGA temizinden aldık buradan şurada. Çok bir olayı yoktu ama şöyle bakiyemizi geri alalım. Biraz kas savaşı atacağım çünkü şanssız olduğumu düşünüyorum. Nedense anlamadım. Şöyle. Şunlardan birer tane koyacağım. Onun üstüne de bir tane bundan, bir tane de bundan koyacağım. 15 dolarla başlatacağım. İki kişi açacağım. Mazlum modu. Şey, şu mazlum modundan açacağım. 15 dolar şöyle vuracağım yani direkt. Bakalım inşallah kaybederiz ve adam rakibimiz güzel şeyler çeker. Ki biz biraz bakiye katlarız. Yani umuduyla. Bota girmeyeceğim. Bekleyeceğim. Biraz. Başlamış bile. Biz de klasik kastığı için zaten. Hadi be, bir rakip adamlar. Rakip bana güzel bir şey verdin ama kötü oldu bebeğim. Rakip güzel bir şey çeksin lütfen. Yani 15 verdiğim bir savaşta 9 alıp garip. Okey, çok az da kendim farmlayacağım ama onu nerede farmlayacağım? Şöyle çok sandık var aslında. O yüzden denenecek şeyler arasında var.
Mesela şu Game On neymiş mesela, bir bakayım şöyle. Royal'ler maşallah diyoruz hadi. Birer birer. Okey, bir tane daha. Okey. Neden burası bug'a girdi böyle? Okey, şöyle gelelim. Yeniden bir connect atacağım. Çünkü nedense arkadaşlar Türkiye'de girdiğiniz zaman bu tarz sitelere yani çoğu şey eksik. Mesela gördüğünüz Bermin Case Battle olsun. Diğerleri olsun yoktu. Şöyle direkt vereceğim. Umarım bunu 2x'ten alırız. Evet, bunu alırsak çok güzel olur arkadaşlar. Aldık. Çok iyi. Şimdi Case Battle'a gelelim. Savaş oluşturacağım. Pek kazanacağımı düşünüyorum nedense, bilmiyorum ama şöyle yapacağım. Bir bu. Bir bu. Bir bu. Bir tane de bu. Okey, bir bırakacağım. Klasik gireceğim. İki kişi gireceğim. Başlatacağım. Ve botla oynayacağım. Rastgele bir bot. Bunu alırsak mükemmel olacak. Hadi baby. Güzel, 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 güzel. Ticketleri her zaman çekelim hadi abi. Çekebildiğimiz kadar ticket çekelim. Okey, okey. No problem, no problem. Daha güzel iki santimiz var. Bana da gelebilir. Royal çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Üzmek yok. Güzel bir düşük ticket buradan. Buradan. Çok iyi. Çok iyi. Ama hala gerideyiz. Lütfen güzel bir şey. Güzel bir ticket. Güzel bir ticket ama Yani.